Herkese merhaba. Bu videoda Steam'de arkadaşımıza nasıl takas teklifi gönderebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Steam uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ alt tarafta bulunan Arkadaşlar ve Sohbet seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede takas teklifi göndermek istediğimiz kişinin üzerine sağ tıklıyoruz. Daha sonra takas seçeneğinin üzerine geliyoruz ve takas teklifi gönderin seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede öncelikle takasa dahil edeceğimiz öğeleri seçiyoruz. Öğeleri seçtikten sonra takas içeriklerini onaylamak için buraya tıklayın kutucuğunu işaretliyoruz ve öğeleri onaylıyoruz. Son olarak teklif ver butonuna tıklıyoruz. Eğer Steam Guard kullanıyorsanız takas teklifi için ek onay vermeniz gerekiyor. Bunun için Steam mobil uygulamasında sağ alt taraftan menüyü açıyoruz. Onaylamalar seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda onay vermek istediğimiz takas teklifine dokunuyoruz. Son olarak teklifi onayla butonuna tıklıyoruz. Bu sayede takas teklifini onaylamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.